üç, iki, bir kayıt. Ada role girsene.
Ne rol mü vardı? Doğru ama. Yürü kızım. Gidelim.
Anneanne buradan çıkıyoruz.
Zaten.
Buradan. Sen nereye gidiyorsun?
Zaten Nurtengil'e mi kız? Nurtengil'e.
Geç. Arkadan insan geliyor. İnsan insan.
Cennetine, cennetine.
Ada onun dizide.
Beni güzel olayım. İnan sana hayranım. Dilber'in barkın vah mı? Vah. Tek başıma sıçıyorsun. Nereden başlayacağız?
Şuraya geç, oradan başlayak.
Cennetine, cennetine.
Anneanne ben şimdi gidiyorum.
Kız gel buraya. Fatiha okumadım daha ben sana.
Oku bakayım. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ay, sen role iyice kendini kaptırdın.
Niye?
Ne yapıyor?